Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Standoff 2 oynuyoruz. Ben şimdiden girdim. Ben de yeni yükledim zaten. Evet, girelim. Nereye girelim? Terörle mücadeleye gireceğim tabii ki de. Teröristleri sevmiyoruz. Ama öldürseydin ya. Arkadaşımızın interneti gitti sanırım. Yok. Heh. Hadi oğlum oyna. Abi 2'ye 1. 2'ye 1 orada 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 orada. O, aldı aldı 1'e 1. Şu an 1'e 1 oynuyor. 1'e 1 vs. Al sık oğlum, adam yanında oğlum. Al. Ya adam yanında, adam yanında. Ya abi ya. Çok kötü oynuyorsun ya. Arkadaşlar adam tam yanında. Adam nereye bakıyor? Nereye sıkıyor? Ben bu tur tabancayla oynayacağım. Tabanca, tabanca. Oraya ilk önce tabancayla oynamak çok önemli bir şey. Happy, I want you to be happy. Ya arkadaşlar ben buraya geçeyim. Siz de sıkılmazsınız. Evet arkadaşlar, teröristler kazandı. 6'ya 6 gidiyoruz. Şöyle bir P90'ı ver. Ben alamıyorum bomba, gör. Ses elimde kalsın. Ver P'yi. Abi ya! Abi hile var ya, duvarın arkasına sıkamaz. Arkadan geldi. Kurnaz. Sen kimsin? Bombayı kurdular. Evet adam burada. Adam var. Adam var. Bak sen çok kötü oynuyorsun. Adam var. Adam var. Sık aferin. Oha. Nerede lan bomba? Al sık. Sık. Ya adam seni tabancayla öldürdü. Ben takım değiştireceğim. Bunlar çok noob. Ah, al başına belayı. Abi çok noobsunuz ya.
Allah. <laughs> Böyle pislik ya. Bak öndeki dayı çok iyi. Buradan gideceğiz. Oha! M40'la vurdu. Oha. Al sık. Tamam. M40'çı var ama. Hadi oğlum güzel oynayın ya. Bak orada orada. Orada. Nereye koydular? Abi burada olmaz. Bombayı çözün. Abi bombayı çözünsenize. La bombayı çözün. A'dalar mı B'deler? İşte bu kadar. Abi çok noob'lar ya. Al işte. Abi girdiğimiz gibi kaybettik arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse 10 elmas aldık. 10 coin aldık. Sandstone'da da Provis. Abi Rush'tı neyse. Sen Provis abi ya. Adam 20. Arkadaşlar ben bu oyunda 50 tane aldım. 50 coin aldım yani. O şanslı. Tamam Province seçeceğim. Province. Hadi be. Arkadaşlar ben buralara geçeyim. Siz sıkılmayın ya. Evet arkadaşlar girdik. Şimdi buradan istediğimiz silah alalım. Bu. Bu EFSO bir silah. EFSO, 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 EFSO. Burada şey, AVM yok ya, AVM dur. Sen dur. Ve bombaların hepsini. Heh. Ulan siz kiminle oyun oynuyorsunuz? Alırım. Go go go. Oh. Counter Strike'a çok benziyor arkadaşlar. Counter Strike mıydı? Neyse öyle bir şeydi işte. Aldım.
Dü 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 dü. Neyse. Oyuna girmiş bulunuyoruz. Hiçbir şey alamıyoruz. Bu turu neyle geçeceğiz? Tabancayla ve şunların hepsini ver bana. Ha. Güzel, 0 liram kaldı. Çok güzel. Siz. Da. Sis attım, sis attım. Tamam. Oralarda hep sis gibi şeyler. Kısa yollardan gidiyorum uşaklar. Ah. Adam biz geber. Terörist win. Ay terörist kan yani ne dediğini unuttum işte. Ama değil. Şimdi P90 mı alsak, pompalı mı? P90 ver. De sis ver. Ha. Ay, ay. Beyler şu an çok kötü durumdayız. Ya abi ya, adama kaç kaç mermi yığdırmışımdır Allah bilir. 2-2 hadi abi alın. Aferin lan. Helal lan sana. Bak burada burada sık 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 sık. O adamsın oğlum sen. Sen adamsın. MP7 ile adam ne öldürdü ne öldürdü ya. Neyse. Şimdi. Lan hala alamıyoruz. Ver Feri. Ulan ya sadece sis al. Neyse o sisi giriş tarafına atacağım. Gelin lan buraya, Allah Allah. Uhu. Sis attım. Ya abi. Oho, ikili oldu arka arkaya. Bak sen iyisin. Yok FB değil ama. Oo, evet kaybettik. At oraya. At. Kör bu. Abi kör ya. Abi çok iyi, çok kötü oynuyorsunuz. Nasıl MP? Adamlar girişte pusu mu kuruyor ne? Lan herkes UMP aldı. Bomba falan at.
Bak burada ikili adam. Biri bomba attı. FBI open the door. <laughs> Gel lan buraya. Geber! Ya abi ya. Sinirleniyorum ben bunlara. Al. Nah, bir kişi kaldı. Bunu da 9. 1 1'e 3. <sighs> Sen nasıl bir oyuncusun? Girmez olaydım. Girmez. Sakın AK'yi UMP'de değiştirme. La 9 canın var. Öldür. Öldür. Ya öf öf. Abi sinirimi bozuyorlar ya. Abi düzgün silah da yok ki verecekleri. Ya düzgün bir silah verseler şaşarım. Neyse UMP. Onun eskiden şurası. Geberin. Sese bayıltırım onu. Oha. Flash. Abi alırsınız bence. Evet orası çok karışık bir yer. Çok karışık. Aa, anneciğim. Arkadaşlar bunu biliyor musunuz bilmiyor musunuz? Ben biliyorum. Bekle. Oha ya. Abi nasıl ya? Bana ne abi? Ben teröristleri geçeceğim. Ya geçemiyorum da. AK de alamıyorum ki. Onlar AK nasıl alıyor? Neyse pompalı alacağım. Ya. Ay o neydi kız? Flash. Bence flash güzel. Al işte A'ya kurdular.
What? Ya abi bana ne ya? Ya oyundan çık ne? Abi düzgün silah. Ya sinir oluyorum bu tiplere ya. At hadi at. Abicim niye atıyorsunuz flash? 5. Sonunda. Abi sonunda oynadınız ya. 4'e 3 ama 4-3. Abi bu silahla ben güzel oynuyorum. Şimdi çoğunluk hangi taraftan gidiyor? Düz gidiyor. 3 kişi gidiyor. 3 kişi de ziyan oluyor. Bakın. Orayı flash atın. Ulan. Oho, biz oraya bir sürü vallahi şey. İki kişi öldü. Ya! Bak ölme. Lütfen ölme. Ölme. Abi düzgün bir silah. Ah, kaç kaç kaç. Sık sık. Sık ama lütfen, sen niye böyle oynuyorsun Allah'ım ya. Ağlayacağım ya. Vallahi billahi. Ver onu. Al hepsini. Ulan silah aldım ben. Silah almadım. Ya nasıl ya? Neyle oynayacağız? MP7 ile mi oynayacağız? Ver MP. Allah Allah. Allah Teala. Ya bomba da almamışım. Ben niye bu kadar? See smoke. Bekle, flash at. Ah.
Oh, o ne lan? Ya abi ya nasıl? Adam dibimize geldi. Dibimize. Abi ya sinir oluyorum böyle tiplere. Faması var. Ver şimdi. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Abi 5'e 5 oynuyoruz ve noob gibi oynuyoruz. Aa, bomba gönderdim lan ya şöyle. Geber. Sıfır mermim kaldı ve bir kişi kaldı. 2'ye 1 ölme. Allah rızası için. Bak beni tek bırakma. Zaten 15 mermim kaldı. Lan 15 mermim kaldı. Hayır. Heh. UMP var. Oh! Oğlum arkandan gelecek. Arkandan gelecek. Öldür. Arkanda. Öldür. Ya abi ya reload'un sırası mı orada ya? Ya abi orada reload'un sırası mı ya? Abi çok noob oynuyorlar ya arkadaşlar. Çok kötü oynuyorlar. Bak. Allah. <laughs> Ya ne abi ya? Arkadaşlar son tur oynayacağız birazdan. Ya arkadaşlar çok sinirleniyorum ya. Vallahi.
Abi lütfen güzel oynayın. Ya bunun bir şey yaptığı yok. Bak 2'ye 1. Adam orada. Abicim lütfen. Hadi babacım. Hadi. Gelecek bunu öldürecek. Oğlum ne oldu ya? Ah. Kaybettik. Kesin kaybettik. Yani böyle, bu oynayışla kesin biz kazandık en azından. Abi çok sinirleniyorum ben size. Ben size çok sinirleniyorum. Ah anca ses aldım. Ulan 4 kişiyiz. Öbürleri nerede? At bunu. Ye. Oldu. Oldum lan. Ona ben bir konuşamadım lan. Daha demin ne oldu hiç anlamadım. 1 2 3 4 1 2 3 4. Daha demin ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Gerçekten. Daha demin en iyi oyuncu ben oldum. Ben anca böyle ses attım. Siz yerine tebrik. Oha adamların hepsi orada. Bizim haberimiz yok. A'ya kurtular. Pislik. Ya abi nasıl ya? Nasıl? Hadi öldür oğlum, öldür. Öldür, öldür, öldür.
<laughs> Ya abi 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 çok noobsunuz. Kaybettik. <sighs> Çok noob'tular. Belliydi zaten. 375 XP. 5 tane. Noob ne deniliyordu? Neyse arkadaşlar. Bu oyunda buraya kadar da eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu an çok sinirliyim bizim takıma. Neyse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Oyunun ismini zaten açıklamaya koyacağım. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Ya abi böyle bir şey olamaz. Çok noob'tular ya.